Serdar abi şimdi Cem'in eğitimi de çok ilginç.
Buyur.
Şimdi bir kere bir turizm işletmeciliği bölümü var. Oradan mezun, güzel.
Dünyayı dolaşayım diye turizme çok meraklıydım, evet.
Sonra New York'ta yaşıyor.
Hı.
Sonra e, doğru telaffuz edecek mi? City University of New York.
Of New York.
Ondan sonra siyasal ekonomi ve New York Üniversitesi'nde televizyon yayıncılığı üzerine eğitim alıyor.
Biz hiç görüştük mü New York'ta, sizle yok?
Ee, ben aynı zamanda Türkiye Konsolosluğu'nda da çalıştım. New York'taki başkonsoloslukta çalıştım.
Hı.
doksan üç ile doksan sekiz arası. O yıllarda geldiyseniz tanışmış olabiliriz ama.
Ben gidip geliyorum devamlı.
Sonra ne yapıyor? Bak sonra bir daha üniversite sınavlarına giriyor. Hı. Doyumsuz işte, doyumsuz. <laughs> Ondan sonra e, Beykent Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı burslu kazanıyor orayı. Joseph Conrad romanlarında sömürgeciliğin izleri çalışmasıyla da yüksek lisans yapıyor.
Harika.
Bu yani şey, akıl hastası yani.
Güzel.
<laughs> Akıl.
Biraz olmak lazım.
Evet.
Bir sapık da ben burada var.
Sonra oradan da orada da memnun değil. Ekonomi programı yapıyor ama senden tabii ekonomi programında beklenen şey efendim dolar şöyle olacak, avro böyle olacak.
Bunu beklediler.
O bir, bir şeye de bayılıyorum. Bütün her yerde söylüyorum onu. O kadar sene gidiyorsun, Amerika'da okuyorsun, İngiltere'de okuyorsun, işte e, ekonomi okuyorsun bilmem ne falan. E kardeş ne yapalım? Bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Salağa bak. Bunu söyleyeceksen niye on sene okudun ya? Yani şimdi hakikaten senden böyle bir şey bekliyorum diyor. Biraz ondan alın, acık ondan katın, aman sağlamcı olun falan filan.
Ya bir de öyle televizyonculukta Okan biliyor.
Ama sen oradan ineğe girdin, tarıma girdin.
Bir de değişik bir şey yapacağım. Ya bana program verin, vermezler. Ya C N N Türk'te çalışıyorum.
Yaptın, ısrar edip yaptın ama.
Önümü açın. Açmıyorlar. Issı ama söke söke aldım ya.
Israr kıyamet. Yaptın, yaptın, yaptın.
Söke söke aldım.
Müthiş programlar onların hepsi. Müthiş ama bir yerden sonra
Evet evet. Sen, Okan beni o programlardan birinde davet etti. Ya ben disiplin cezası aldım. Neden? Bir gün beni insan kaynakları aradı.
haberim yok bundan.
Haberin yok, sana söylemedim.
Ha,
Aa.
Aa, İ K'dan neden disiplin cezası?
İK'dan bir de.
İşte e, haberimiz olmadan Okan'a çıktın. Bu arada Okan Doğan grubunda.
Evet.
Ha, ikiniz de Doğan grubundaydınız.
Ha, çok
Aynı grup bir de.
Tabii tabii yani.
enteresan. Çok enteresan. Yani ben alt kata filan indim. Okan'ın sonra yukarı çıktım.
Çok acayip.
Sonra disiplin cezası. Niye ya?
Ya şu da acayip değil mi? Yani hakikaten yorum yap. İşte evet. Borsa şöyle oldu, bilmem ne böyle oldu falan. E zaten her gün o bir şey yok ki, bir ne yok ki. Yani şey derler ya hani e, şey yap şey yap ipe diz programlar yani bunlar, evet.
Yapamam. Yapamam öyle bir şey. Tabii. Şu anda herkes prompter okuyor. Ben o prompter okuyamam.
E, prompter oradan bir girdi abi e, tarım meselesine.
Girdim.
Oradan e, ondan sonra tarım, hayvancılık, eğitim, bilmem ne e, şey betonlaşma meselesi, iklim.
Girdim. Eğitime girdim. Gençliğe girdim. Ya NASA'ya girdim ilk defa, gençlere bilimi, teknolojiyi ve katma değerli üretimin ne olduğunu, iyi eğitim an NASA'dan altı ay uğraştım, çekim izni aldım. NASA'da Atlas beş roketinin fırlatılışına gittim.
Sana bir şey soracağım.
Canlı. Ya bu programı yayınlamamaya kalktılar.
Sana bir şey soracağım. Evet ya da hayır de bana.
İnanmıyorum.
Şimdi Türkiye'de işte efendim on dört Mayıs'ta seçim olacak falan filan böyle bir hazırlık.
Ha.
Seninle görüşen bir parti var mı?
Evet ya da hayır de. Kim görüştü falan diye sormuyor.
Evet var.
Ha işte olacak. Olması lazım. Çünkü senin
Evet, ben bence de.
Danışmanlık alması gerekiyor.
ya bir siyasi bir pozisyon ya bir siyasi figür olarak ya da hadi diyelim ki istemedin, istemiyor, istemiyorum ulan falan dedin, bir şey dedin ya da bir e, bir pozisyon ya da bir danışmanlık ya da bir şey.
Evet, bence de.
Ya, ya geleceğe yönelik olarak eğer Türkiye'de akıllı politikacı varsa, yani iktidar, muhalefet, şu şurası burası.
Asla istemezler. Şimdi söylerler de
Kimde, kimin kafası, kimin kafası Türkiye'nin geleceğiyle ilgili oy almak için, seçimde oy almak için ben iyi bir ekiple giriyorum, iyi bir ekiple bunu yapacağım, size göstereceğim. İster iktidar ister muhalefet hangisi ise sana müracaat etmesi lazım. Yoksa çünkü sen şey bir adamsın yani. Buna e, kendini inanmışsın, bunu vak, vakfetmişsin ve senin şu anda bize söylediğin her şeyi gelecekte daha fazla konuşacağız ve o kimse sorumlusu, kimse hangi iktidara kim geldi, hangi adı sanı neyse o kişinin onun sorumlusu, ondan bu yeni gelen nesil çok fena hesap soracak.
inanmış bir adamım ben, tutkulu bir adamım. Benim bir hedefim var. Ya size bir şey anlatayım.
Diyecek ki sen benim iklimimi ne yaptın?
E, ne yaptın? Evet.
Hayvancılığımı ne yaptın? E, tarımımı ne yaptın?
Tabii.
Ondan sonra beni niye göçe mecbur bıraktın? Beni niye aç bıraktın? Kimse ileride iktidar.
Atatürk e, Havalimanı kapandıktan sonra yeni havalimanı açıldı ya. Belki on beş program yaptım e, ekolojistlerle. Diyor ki burada öyle bir fundalık türü var ki endemik diyor.
Evet ya.
İstanbul'a özgü bir fundalık biçimi. İstanbul'un meteorolojik tüm dengesi oradan sağlanıyor. Ekosistem böyle bir şey. Asla bunlar kaldırılamaz dedi. yirmi kilometre çapında evet. bir güvenlik koridoru yaptılar. Oradaki e, maalesef manda köylerini mesela boşalttılar. E, Osmanlı'dan beri manda ile geçinen köyler kapatıldı, güvenlik koridoru.
Evet.
Ve bütün bu fundalıklar buldozerlerle temizlendi.
Benim, bizim eczacılar da evet. Hı hı. E, bütün, bizim eczacılar da e, orada tetkik yaptılar ve aynı rapor,
Yani kar yağmıyorsa nedenleri var.
Ya öyle deme şu anda deme çünkü Erol abinin herhalde şeyi tuttu.
raporu verdiler. Evet.
<laughs> E, kar duası tuttu. Dışarıda kar yağıyormuş biz stüdyoda.
Aa, şu anda.
Başladı mı?
Bize biraz yağmış.
Güzel.
Ya.
Yağıyor mu şu anda?
Biraz geç kalmadı mı?
Bak sana ne diyeceğim. <laughs> Birdenbire ben istifa ettim, tamam mı?
Fakat Cem Bey, sizin hakikaten o, o
C N N Türk'ten istifa ettim.
Dur dur.
C H P'ye başvurdum.
sözün, sözünüzü kesiyorum.
Dur şunu.
Milletvekili adayı olacağım.
Evet, evet buyurun.
C H P'ye başvur. Çok özür dilerim, hemen hızlıca anlatayım. C H P'ye başvuracağım. Karar verdim yani. Babam da eski C H P'li falan ya, işte sen de C H P'lik var. <clears throat> Aday olacağım. Biraz da hani böyle şey de aldım. Sinyal de aldım. Kemal Bey'den randevu aldım, gittim.
Güzel.
Anlattım. Ee, yani tarım politikası var, gençlik politikası, nelerde hata yapıldı, neler yapılması gerekir, parti politikasına ne girmesi. Ona da dedim ki bak açıkça söyleyeyim. Dedim ki beni gençlikten, Ve kadından sorumlu ve üretimden sorumlu genel başkan yardımcısı yapın. Sadece sıradan bir milletvekili yapmayın.
Biraz çok yüksek istemişsiniz ama ilk, ilk randevuda yani.
Bunu da dedim. Bak milletvekili yapın bir de gel. Ama otuz altı tane genel başkan yardımcısı var zaten. Eskisi gibi değil ki. otuz altı.
Evet.
Herkes bir tek bir, bir yardımcı oluyor yani.
Ne dedi abi? Ne oldu?
Bak hiç unutmuyorum.
Be, ne oldu peki sonuç?
Kemal Bey ellerini şöyle masaya koyarak sadece beni dinledi. Biliyorsun susmuyorum.
Evet.
<laughs> Biliyorsun. <laughs>
Gülümseyerek dinledi, dinledi, dinledi. Evet çok önemli hatalar yapıldı. Bunları değiştireceğiz dedi. Ben istifa ettim. Girdim şeye. Aa millet haber yolluyorum.
Evet.
Diyorum ki seçilemeyecek bir yerdense beni listeye asla koymayın.
Evet.
Bak on yıl önce, on yıl önce bu kadar tanınmıyordum bile. Yani coşkumu, tutkumu falan kimse.
Ha bu on yıl önce mi oluyor?
on yıl önce o kadar. Ama yine de bir şey aldım. Daha yeni başladım programlara.
Ha.
Beni ilk davet ettiğin zamanlar falan.
Ha.
Ondan aa beni koydular. yirmi ikinci sıradan. Oradan milletvekili çıkma sayısı dokuz en fazla.
Hangi şehir bu?
Yani İstanbul ikinci bölge. İnanamıyorum ya. Ya bari koyma.
Ay benim haberim yok ayol bundan.
Bari koyma. Bir de koydum. Bir de istifa etmiş oldum mu?
Aa.
Ee, o, istifa etmekse. Pazarlara gidiyorum şimdi anlatıyorum. Abi diyorum şöyle böyle. Sen diyor onu bırak diyor. Sen partinin destek veriyor mu? Kaçıncı sıradasın? Sen ona söyle diyor bana. Halcı adam söylüyor. Ee, ya ben iki, yirmi ikinci sıradayım filan. Ya ne diyorsun diyor ya. Bana gel bir şey anlatıyorsun. Seni yirmi ikinci sıraya koymuş baba diyor. Bir git işine ya diyor.
Bu geceki duyduğumuz en gerçekçi insan o adam.
Önce
Evet çok fenaydı ya.
<laughs>
bak risk alıyorum.
Evet. E şimdi bugün ne oluyor
Evet.
Aday oluyorum.
bugün? Bugün ne oluyor?
Bugün artık bilemem.
Hayır bugün tamam şimdi söyleme.
Bizim yani senin benim gibi insanlar istemiyor.
Yahu daha adayı açıklamıyorlar. Seni mi açıklayacağız zaten? <laughs> Yahu Cumhurbaşkanı adayı
Daha aday yok.
Cem, Cem Seymen'den
açıklanmıyor.
Bence aday
başlıyorlar
Cem sen
belli.
değil mi?
misin?
Bence aday belli.
Ya sen olmayasın ya.
Evet o.
Şimdi
Ha?
Cem.
Yüz bin imza toplarım ha.
İstanbul ikinci bölgeden başlayalım.
Ya
Sonrasını bilemem.
Yavaş yavaş başkan adayına kadar geliriz.
Geliriz.
İki, İstanbul ikinci bölgeden başlayalım.
Cem ben Cem ben senin için çalışırım yemin ederim.
Baksana şöyle bir başkan adaylığı düşün. Sanatçıları topla.
Ben çalışırım Cem için.
Ressamları topla, bilim insanlarını topla, üniversitede yani şu Boğaz içinde böyle kendi of. Yani adamlar yağmur çamur durdu ya, hukuksuzluğa karşı duruyor.
Evet.
Harika bir şey değil mi ya? Öğrenciler de evet. Onları destekliyor. Yani inanılmaz bir şey. Ben üniversitede ders veriyorum.
Protesto yapan öğrenciden yirmi beş yıl istiyorlarmış,
Çocuklar
yirmi beş yıl istedi.
biliyor musun?
yirmi
İnanılır gibi
ya evet. Evet.
bir yıl mı istediler?
değil.
Bir de
Sanki cinayet
yirmi beş.
nasıl bir gençlik var biliyor musunuz?
işlemiş yani.
Harika bir gençlik var üniversitede ders.
Öyle mi?
İnanılmaz Okan.
Peki. Ben Cem senin için çalışırım.
Hakikaten öyle.
Samimi söylüyorum.
Evet.
Ciddi söylüyorum. Bak söz, söz, söz.
Biz, biz de çalışırız.
Sen ama neredesin?
Ama yok artık yok.
Seyahatte misin? Geziyor musun?
Yok artık gitmez o. Artık ne? yirmi ile çarpıyor.
Onun için gitmem hiçbir yere.
Gidemez o.
Dur.
yirmi ile çarpıyor.
Gittiği yerlerde
yirmi ile çarpıyor.
Cem.
<laughs> yirmi ile çarpıyor.
Cem.
Uganda'da çalışırmışım ben.
Biraz Serdar